Çok şıksınız yine.
Teşekkür ederiz
Siz de öyle.
Bu hafta için heyecanlı mıyız?
hepimiz.
Ben temizlikten sorumluyum.
Evet.
Bülent Hanım müdüremiz her zamanki gibi.
Evet. Baksana.
Sen ne yapıyordun Safiyeciğim? Yemek mi? E, hatırlamıyorum.
Ne neydi? Hani söylesene.
<laughs> Ne ben ne bileyim sana verdi ya Bülent Hanım.
Hayır sen
Ben, ben seni görmedim.
Ay sen ne yaptığını bilmiyor musun ayol?
yemek, ben yemek, hayır ben biliyorum.
Aa, bir de bana kızıyor.
Hayır yemek değil zeki, tabi ay, yemek diyorum. Yemekteyim. Böyle çok konuşunca ben böyle aptallaşıyorum.
<laughs> Ben.
Böyle böyle şaşırtıyor.
Banu Hanım da eğlence miydi?
Bak bak ben yemekten.
Ah garip Safiye'm her zamanki halin yavrum.
Ben hayır ben yemekten sorumluyum.
Neyse devam et Safiye. He.
Tamam.
Tamam. Sen neden sorumlusun hayatım? Söyle kendini, kimliğini.
Unuttum kimliğimi.
Aa.
Aa, zaten bir tane kimlik kaldı alabileceğiniz şu an. Başka kimlik de yok.
Evet.
Nedir o?
Demek ki mutfak mı?
Eğlence. Yok, mutfağa verdik,
Ah
Çok eğleniyoruz,
eğlence.
Safiye.
evet.
Eğlence.
Eğlence mi?
Eğlence.
Bu haftaki konuklarımız kim acaba? Çok merak ediyorum. Mutfak bana geçen sefer çok zor gelmişti. Kore falan. Ben çok merak ediyorum sana ne gelecek. Çağıralım mı?
E, çağıralım, çağıralım.
Bakalım mı?
Koreli misafirlerimiz.
Geliyor mu?
İnsanlar geldi mi?
Afiyet olsun.
Gelmediler şimdi. Yarın sabah gelecekler onlar.
Aha.
Ay.
Teşekkürler.
Afiyet olsun Bülent Hanım. Şöyle.
Ben, bu ne?
Bülent Hanım mı okusun?
Bu haftanın
Ben mi okuyayım, siz mi okumak
Sen oku.
misafirleri belli oldu.
istersiniz? Ben mi okuyayım Bülent Hanımcığım?
Ha.
Evet. Dört kadın, iki erkek misafirimiz var. Yogacılar kendileri.
Evet.
Ne güzel.
Ee, doğal yaşam ve arınma kampı yapacaklar.
Aa, tam eğlence.
Vegan besleniyorlar. Karanlık inziva için kulübe talep, ediyor, talep ediyorlar. Şimdi birbirisinden geçelim bunların. Vegan besleniyorlarmış. Nasıl bir menü hazırlamayı düşünürsünüz?
Evet.
Veganı biliyor musunuz?
Vegan biliyorum, vejeteryan biliyorum, vegan da biliyorum ama veganla veganla vejeteryanı ben karışım.
Safiye'm her şeyi bilir.
Vejeteryanı iyi biliyorum.
Ne vejetaryen?
Ya mesela ta hep sebze yiyorlar, hayvansal bir şey gıda yemiyorlar. Bal mı yer, yumurta mı yer, organik yumurta, hemen de böyle taze yumurtaları severler. İşte onlara,
Yumurta yerler mi ayol? Sen deli mi oldun?
işte ben de onu,
Hayvansal o gıda.
işte yiyorlarmış, taze olacakmış.
Kim dedi sana yiyorlar diye?
Ben o,
İyi sen götür de görürsün. Şimdi bir şey diyecektim diyemiyorum.
ondan sonra yumurta, taze yeni çıkan böyle altından yeni çıkan yumurtaları yiyorlarmış.
Sen o zaman yumurta almaya git.
Sen altını üstünü boş ver. Yumurta götürme şey yaparlar.
Allah Allah.
Ama yemiyorlarmış ya, yumurta da yemiyorlar.
Yani bilmiyorum ne diyorsunuz çocuklar? Aa.
Mercimek, nohut,
Evet.
Ee,
ondan sonra başka peynir, e, peynir.
Peynir.
peynir olur mu Safiyem?
Allah Allah ben
Bülent Hanım bırakın kendisi araştırsın.
Ne yaparsan yap o zaman.
Onun...
peynir, süt.
Evet bence araştır. Çünkü yemekten sorumlu ya, araştırıp bakalım ne yap.
Ay koskoca kızlar yani neyini şey yapacaksınız?
Bülent Hanım bak şimdi bir şey söyleyeyim.
Ne yaparlarsa yapacaklar.
Veganla vejetaryen ayrılıyor bazen zaman zaman. Bazıları tabii şöyle bir şey.
Zaman zaman mı? Her zaman.
Veganlar e, süt veya yumurta yiyorlar. Vejetaryenler yemiyor.
Öyle mi?
Tabii ki.
Acaba?
Tabii ki.
Acaba?
Aynen.
Ben hiç öyle bir şey
Acaba?
Öyle valla ben anlamadım.
duymadım da.
Öyle.
Öyle değil hayatım. Sen bir bak, ben söylemeyeyim çünkü bu senin alanın ya.
Söyle bakayım. Ha.
Hani beni Koreli'de patlattınız ya, buyurunuz siz kendiniz araştırın yapın.
O zaman. O zaman.
Vallahi herkes kendi araştırsın yapsın.
Peki e,
Tamam.
aynen öyle. Ben tüyo vermeyeceğim.
Safiye sen beni biraz çıkar şu çık, gün batımı gibi böyle.
Hadi gidelim. Deniz.
Dolaştır biraz beni ya.
Deniz.
Bir de ama gitmeden Bülent Hanımcığım önce şu karanlık inziva var.
Zaten odadan çık canım.
O da eğlenceye düşüyor herhalde. Karanlık inziva için kulübe istiyorlarmış. Kulübemiz yok burada.
Aa.
E kulübe sen halledeceksin.
E tabii ki ben
Bir tane kulübe inşa eder misiniz Banu Hanım?
yaptırırım.
Yaptırırsınız.
Evet.
Karanlık olacak.
Karanlık, evet, bir marangoza yaptırırım.
Tamam. Peki bütçeyi de aşmadan rica edeceğiz.
Tabii ki.
O zaman siz şimdi Safiye ile e, Bülent Hanımcığım şöyle güzel size yaptırdığımız taşlı bisikletle bir gezerken akşam güneşinde konuşun.
Aa, çok vallahi.
Süper.
Kalk kız beni biraz dolandır.
Gidelim, kalk gidelim, hadi gidelim.
Hadi gidin. Biz de gidip
Kalk yürü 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 kalk
Ay
hazırlık yapalım.
kalk kalk.
Banu Hanımcığım buyurun.
bizlere taşlı.
Haydi zaten güneş de gidiyor.
Hadi bize taşlı tuşlu şeyler lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.